Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu sandalyede kalıyoruz. Ben deniz sandalyesini ters çeviriyorum ve burada kalmayı düşünüyorum. Eğer rahat edemezsem çıkacağım. Rahat edersem de çıkamayacağım. Yani rahat edersem çıkmayacağım. O bir şeyler yapacağım. Ee, hadi gelin o zaman videoya başlayalım. Arkadaşlar başlıyoruz. Şimdi hemen şurada bir kağıt gördüm. Onu şu almak istiyorum. Şöyle alayım. Tamam aldım. Bu ne diyor? Şans çarkı oyna diyor. Şimdi şurada da var bu. Ama şimdi bunu yırtmam lazım. Ah, tam yırttım. Bu ne diyor? Bunu böyle yapmam lazım. İki resim bir kelime oyna diyor. Şunu şuraya atayım bu arada. Burada bir tane kağıt var. Bu ne? Pizza oyna galiba düşmüş. Şunu da almam lazım. Şu üste gelmiş arkadaşlar bir tane daha. Sevdi Göl oyna. Şimdi bu arada siz yan dönmüşsünüz galiba. Şimdi şurada var. Bunu yırtmam lazım. Şöyle döndüreyim arkadaşlarım. Burada gördünüz mü? Hemen şimdi bunu yukarıya alıyorum. Tamam, tamam arkadaşım, bunu çok güzel yırttım. Tamam şimdi attım burada onu. Şurada, şuraya gelmişim. Tamam, Tom ve ekibini oyna diyor. Başka şu an görünürde bulamıyorum. Şuralarda şöyle bakayım. Ay şimdi burada var, burada var, burada var. Burada yok. Nereye gitti? Heh, kucağıma düşmüş. Ay şimdi yeter artık. Ay şimdi burada ne yapacağımı açıklıyor. Duru. Buradan bir saatte çıkmak için benim dediklerimi yap diyor. Ay şimdi galiba onları demek istiyor. Başka akşam arkam burada pek yok gibi görünüyor. Şuralar falan bakıyorum. Arkadaşlar şimdi arkamı döneceğim. Arkamda da bir şey var mı? Hiçbir fikrim yok. Şöyle bakıyorum. Şu arkamda da gö görünür bir şey yok derken buldum arkadaşlar. Sizi şöyle bırak tutacağım. Arkadaşlar artık bitsin. Ah, açtım. Çok katlanmış. Birleştirme oyununu oyna diyor. Ah, şimdi ben bir dinlemek istiyorum. Neler yazmış falan diye bakacağım arkadaşlar. Bu arada annem saklamıştı.